Yelkenli ve Motorlu Çift kanalına hoş geldiniz Doris severler. Bu bölümümüzde 3 adalardan ayrılıp Ceneviz'e demir atıyoruz. Fırtınanın geleceğini biliyorduk. Ancak başımıza bir felaket getireceğinden habersizdik. Neşeli bir şekilde akşamı karşılarken birden olanlar oldu. Bu bölümde ders alınacak çok şeyler var. İyi izlemenizi öneririm. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
1 saat 5-10 dakikada varıyoruz. Yaklaşık 198 derecede 75 metre derinlik var. Durum bu. Seyir nasıl gidiyor Eda?
Güzel gidiyor bence.
Çok iyi.
Zevkli gidiyor. Kendimizi yormadan gidiyoruz. Hoşuma gidiyor.
İyi bakalım.
Ceneviz'e yaklaşıyoruz. Şöyle 3 tane minik minik kayalar var bakın. İlerisinde tekneler de gözüküyor. İşte orası CENEVİZ Koyu. Zamanında Cenevizliler orada yurt edinmiş. Orayı yurt edinmiş. Korsanlık yapmışlar tabii ki buralarda. Kumlucalar, Cinibizler, Cinibiz Koyu. <laughs> CENEVİZ bizi karşılıyor. Cenevizli korsanların yurdu.
Şu an Eda yüzdü ve onu tam çekemedim. Keşke buraya kursaydık. Neyse. Çıkarken kurarız. Eda kahramanca atladı. Teknesinin kıçını oraya bağladı ağaca. Ve Ceneviz'e yanaşmış bulundu. Gördüğünüz gibi. Eda şu ip önemli değil. O şey gelince bu bot altından geçer. Galiba tamam. Bir de birazcık asılacak şimdi, rüzgar geçince yapabilirsin bence. Şimdi yapamazsın. Bekle azıcık.
Kaya gibi bir çıkıntı var, ona yaptım. Onun da etrafından geçirdim.
Tamam.
Masta.
Geldin mi sonunda?
Evet ya, en sevdiğimiz yerlerden birisi olan Hamam Koyu.
Ceb.
Pardon, hamam gibi olan CENEVİZ Koyu.
Tamam gibi mi?
Evet.
Şimdi bu ırgatın bu şekilde durması ırgat motorunu zorlar. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunu zorlamaması için yapılacak olan en güzel şey bunu şeye bağlamak. Şu koç başlarından birine bağlamaktır her zaman doğrusu. Şöyle bağlayalım.
Evet, yani başka teknelerde hani bu kanca ile bosa kancası falan oluyor. Yani bunda zincirden halata geçtik, yeter. Uzun attım hakikaten. Bayağı şöyle 25, 35, 40 metre falan atmışım. 5'e 40 normalde çok çok. Ama hava kötü olacak, ona iyi olmuş olur. Hani çeker ederse bize faydası olur. Bir raporda, yani açık hava raporunda saatte 80 kilometreye kadar rüzgar yazıyor. Akşam için, gece için. İnşallah öyle olmaz o kadar yani. Umudumuz o yönde. Hadi girelim suya. Ne diyor?
Bunu öğreninceye kadar bayağı bir zaman geçti mi? Ende diyor. Bugün de olmaz mı diyor. Domuzlar yiyormuş. Domuzlar yiyormuş.
Domuz var ama burada.
Var tabii. Olmaz mı? Zaten biz kamp yaparken arkadaşım birisi sağ olsun dışarıda bırakmış bütün yiyecekleri.
Domuzlar yemişti çadırdaki şey. Sosisi mi ne bir şeyler.
Sanki burası şey böyle şehir yeri ya.
<laughs> Anında dıdıkladılar.
<laughs> Geceleyin böyle kıtır fıtır sesler duyuyoruz ve domuz ailesi geldi.
Diye fıç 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 götürdüler. <laughs> Domuz da bir saniyede bizim 10 porsiyon yiyeceğimizi yiyor ya.
Yediler. Afiyet olsun, suç bizdeydi.
Tabii canım.
İyi yaptılar.
Öyle ama yani bizim bir saniyede yıllığımızı yiyor hayvanlar. <laughs>
Sonra bir kere ben burada akrep öldürmüştüm. Akrep vardı plajda.
Ha evet ya.
Çadırı tam kuracağımızda bir baktım yerde sarı akrep.
Uy, burada soksa zortlarız lan.
Sonra biz burada Survivor'ı çekmiştik arkadaşlar. Allah aşkına yelkenli ve motor çift Survivor yazın, bir izleyin yani ya.
Evet ya, çok komik o.
Çok güzel. Bence en güzel Survivor bizim.
Eski. Kaç yıl o?
Şahan Gökbakar'dan daha önce çekmiştik yani Survivor'ın parodisi.
2000 kaç o?
Bayağı eski ya. 2 mi 3 mü?
2013.
Yok o kadar değil de.
13 falan. Öyle bir şey.
Ya bence izleyin yani, çok güzel. Burada çektik Survivor'ı.
Git. Tam şurada Survivor yap.
Şunlar artmış ama bu kadar balıkçı family yoktu burada.
Evet, balıkçılar buraya göçmüş.
Daha azdı.
Aynen.
Şuranın sahibi rahmetli olmuş.
Ali abiydi değil mi?
Galiba koronadan mı bilmiyorum.
Öyleydi evet.
Cem söylemişti. Şuradaki kamping gibi yer duruyor galiba. Orada yine bir şeyler var.
Aynen.
Kayanın dibinde. En ileride.
Şurada karşısı. Gideriz yarın falan. Botla. Botu indir gideriz.
Ayağımdaydı. Ne oldu dayı?
<laughs> Neden balık mı verecek acaba?
Ne bileyim. Çağırıp duru.
Belki balık verecek. Sevdiğim yönlerinden birisi de deniz kestanesi sayısı hemen hemen yok.
Burada yok değil mi? Aynen. Hadi gel dayıya bakalım neymiş bakayım, ne diyormuş.
Neden dersen? Gökova çok fena.
Goekova. Goekova. Esince üşüdüm la.
Dayı ne güzel.
Hem de gezmiş oluruz.
Tamam geliyorum.
<laughs> Dayı sardı. El edip duruyorsun gel gel diye. Ne oldu?
Ya işim var seninle de ondan çağırdım.
Ne işin var benimle?
Gel gel. Gel buyur. Gel. Hoş geldin.
İslam hoş bulduk. Nasılsın?
Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İyisiniz, yolunda her şey.
Allah'a şükür. Çok şükür. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, keyfin güzel gözüküyor.
Efendim?
Burası güzel, keyif güzel.
Allah'a şükür.
<laughs> Biz de iyiyiz, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Gelin buyurun. Gelin.
Sağ ol, geliriz geliriz.
Sana bir şey danışacaktım da onun için çağırdım.
Danış.
Gel buyurun ama.
Ya ıslam az kurayım.
Olsun olsun olsun.
Islarız ya.
Hiç. Burası yaz günü. Gel gelin buyurun.
Islatmıyorum.
Gelin çocuklar gelin. Gelin. Çocuklar deyin de kusura bakmayın. Siz benim çocuğum yaşındasınız. Hepiniz.
Sen ıslatma ya. Sen şuraya otur, ben şuraya oturayım.
Olsun olsun gelin gelin. Burası yazlık.
Kağıdım o.
Yalnız ayakkabılarınızı dışarıda koyarsanız memnun olurum.
Minderi şöyle kaldıralım.
Neden derseniz çünkü ben yatağa giriyorum buradan. Dayınız öyle kötü bir insan değil. Sizi kötü bir amaçla çağırmadım.
Estağfurullah, öyle bir şey değil mi?
Buyurun gelin şöyle oturun. Buyurun gelin. Gelin gelin çocuklar.
Ben şuraya oturacağım.
Beni niye çekeyim ki?
Dursun.
Ha, çek.
Hatıra olsun ya.
Hatıra olsun. Tamam.
Helal ediyor mu çekmemi?
Adın neydi dayı?
Heh.
Estağfurullah ne demek?
Adın neydi dayı?
Ayhan.
Ayhan abi.
Ayhan abi. Ayhan abinin köşkü burası.
Ben de Eda, Mert.
Ha, burası köşk.
Ne içersiniz çocuklar?
Ama hiçbir şey içmeyiz
Hiçbir şey
Size
Ayhan abi.
ya. Şimdi
kahve yapayım mı?
Ya Allah razı olsun abi, yok.
yok yapma.
Nescafe yapayım mı?
Vallahi yapma.
Daha yeni vallahi içtik yeni.
Şimdi içtik geldik.
Türk kahvesi yapayım mı?
Hiçbir şey yapma abi.
Üç adalardaydık. Oradan geldik.
Ayhan abi bize bakıyor.
Üç ada yok mu şurada? Orada içtik geldik.
Vallahi içtik geldik. Her şeyimiz tamam.
Nerelisiniz çocuklar?
Buralıyım ben, Antalyalıyım. Eşim Ankaralı.
Sen?
Ben Ankaralıyım.
Neresinden?
Ayaşlıyım aslında. Sonunda Ayhan abi bizi kahveye ikna etti.
Ama güzel oluyormuş şimdi.
Ama güzel yapacakmış.
<laughs> Naneleri de var.
Ayhan abiniz yapsın.
Ha, fesleğen.
Tabii.
Beğenmezseniz döktürün. Yan taraf bak orman.
Burası güzel.
Evet. Şimdi hazır güneş yokken geziyoruz ortalığı.
Ama muhabbet çok komikti değil mi Mert?
Şu tarafa doğru da gezeceğiz. Evet ya Ayhan abi.
Bizi botu bana sat diye çağırmış. <laughs> Allah'ım yarabbim, şu anda ayaküstü bot satacak.
Ya neyin?
Bunun dibine dalıyordum. Karavidayı da böyle
Bak şurada karavida vardı dibinde.
köpek gibi de boynundan bağlamışlar garibanı. <laughs> Çözecektim ben onu da dayı görür diye çözmedim.
Karavida.
Özgürlüğüne kavuşturacaktım karavidayı.
Çay ve mısır.
Çay ve mısır. Yemek isteyenler buraya gelsin.
Ha bak çadır kuranlara da kurdurtuyor bak.
Porto CENEVİZ. Porto. Oo, bayağı da büyük kamp. Galiba kendi çadırları Mert. Geliyorsun kiralıyorsun.
Bence de öyle.
Böyle daha iyi oluyor ya.
Bana da öyle geldi. Ha. Aynen.
Muhtemelen seni Çıralı'dan falan alıyorlardır.
Tamam, şu botlarla gelirim.
Bakın size yeni bir kamping öğretiyorum. Arıyorsunuz Cenevizli Halil'i. <laughs>
<laughs>
Burada hazır ne güzel seç beğen al. Mis gibi.
Aynen.
Büyük çadır da var bak arkada.
Ha.
Geniş aileler için. Bomba.
İskelesi de var.
Evet.
Gulu gulu da yapabilirsiniz.
Kulübüler var.
<laughs> Evet, bayağı gök gürültüsü geliyor.
Nasıl sesler? Ulusal dağına indiriyor beni.
Paf tuf diye. Ondan sonra çık. Bak bunlar çıkmıştı geri.
Tatilimin ilk günü yağmur mu yağacak daha dostlar?
Bak geri gelmişler bak. Geri geldiler. Çıkmışlar ya.
Evet, onlar niye geldi?
Evet.
Yandık. Bence fırtınadan dolayı geri döndü.
Bence de hava bozuk çünkü.
Belki de onların yerine aldı.
Neyse. Nasıl istiyorlarsa. Bunun önünü tamir edeceğim. Patlak var, bulmak lazım. Önce şişirmem lazım. Ne yapıyorsun?
Usturmaça kılıflarımızı takıyorum.
Oo, çok da sosyetikmiş.
Çok sosyetik, çok güzel.
Hem de Doris yazıyor. Oo, hem de renkli.
Evet.
Oo, bunlar iyi manidir.
Evet. Gökkuşağı. Rengarenk. Çok yakışacak benim kızıma.
Rengarenk. Ne marka bunlar?
Bolger.
Bolger. Bolger.
Teşekkür ederiz. Bolger bizim için tasarladı bunu.
Çevir bakayım şöyle bir dönder bakayım. Oo. Pek bir havalı oldu ha. Adım adı da yazıyor.
Yanarlı dönerli.
Güle güle kullan Edoş.
Teşekkür ederim.
Bunu böyle beton iskeleye bağlayıp <laughs> sen sökersin. Teknenin bordası vursun da.
Yanımıza tekne gelecek. Usturmaça yerine böyle siyah lastik takmış. Böyle araba lastiği eskimiş ve simsiyah.
Ha.
Bunu hep basacak basacak siyah olacak.
Yıkarsın ya sezon bittikten sonra makinede.
<laughs> Ben böyle ağlıyorum. Böyle de ağlanır.
Hı.
<laughs>
Saçmalama hadi. Bak güzel kumaş da güzel şeyli. Hadi bay bay.
Hadi bay.
Ne yapıyorsun? Kalktın mı?
Karşıdan bakarız artık.
Pek şirin gözüküyor.
Çok çirkin oldu.
Çok çirkin oldu maşallah.
Çok çirkin oldu değil mi?
Hatta şu an koyda onları gösteriyoruz millete. <laughs>
Brand.
Evet, artık yorgunluk hissedilmeye başlandı. Malum <clears throat> bayağı bir şey yaptık. Eda yorulduk diyorum, ne dersin?
Yorulduk ya. 6'da uyandık.
Sen de hissediyor musun?
İşte gezdik, eğlendik, yüzdük. Tabii ki yani şu anda bıraksan uyuyacağım yani direkt.
Değil mi? <clears throat> Birazdan biraz dinleniriz artık, şey oldum ben de. Ama bak arkayı göstermek istiyorum bak. Şuna bak. Bu arada küçük Doris'i de yaptık. Öndeki o iki delik tamam. Şey de güzel oldu. Küreği emin değilim. Küreğin ucu kırılmıştı da o şüpheli. Ama şu öndeki iki yama yarın belli olur gerçi ama inşallah oldu yani. Zira çok lazım bana bu gezide. En önemli şey. Zamanla öyle oluyor ya. Bir ara yoktu mesela bu. Yüzerek gidip çıkıyorduk falan. Üstümüzü değişiyorduk bir yerlerde. Öyle abidik şeyler yaptığımızda oldu.
Evet ya, Selim yedi değil mi?
Evet.
Kıyafetlerimizi şeye aldık.
Aynen aynen.
Su geçirmez çantaya.
Aynen.
Mayoyla yüzdük.
Mayo ile yüzdük. Restoranda değiştik. Duş aldık. Sonra yedik. Sonra akşam bir vakti bir daha atlayıp mal gibi tekneye geldik.
Her şey zamanla.
Aynen. Evet. Keyif nasıl?
Harika. Nar ekşimiz bile var. Kısırımız.
Hı.
Biz kısırı kolayla yeriz.
Kola. Turşu kim yaptı?
Vallahi güzel. Tabii ki de annemle ben. Kendi el cihazımızla yaptık.
Korniş turşusu.
Bunları pazardan aldım. Annemle birlikte yaptık.
Salata. Hadi eline sağlık. Bak Ruslar burada arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Ceneviz'de bile aile var yani, Rus aile. Çocuk mocuk, pedal medal her yerdeler yani, <laughs> enteresan. Dünyanın en çok yok ya, acayip hızlı paraları değer falan kazanıyor.
Hiç kimse Ruslar fakir falan demesin.
Adamlar savaşta <laughs> yani gene ekonomileri nasıl oluyorsa artık anlamadım. Neyse, hayırlısı olsun.
İlk günümüz aynı zamanda ilk fırtınamız oldu değil mi Mert?
Aynen.
Böyle olacağını biliyorduk zaten. Hatta 2 gün boyunca böyle. Umarım sağ salim kazası belasız. Merhabalar. Sağ salim kazası belasız bu geceyi atlatırız. Bulutlar hızla koşuyorlar diyor. Hadi bakalım selametle.
Abi hafif hafif.
Kıç ipini çözdüler. Fena oldu ya. Bize bayağı geldiler. Çok kötü patladı ama.
Ben tekneye çıksam.
Motor da yok o botta ya. Bak gidemiyor şu anda, yetişemiyor. Tüh. Motor takıp bari gitseydi ya bu havada. Allah'ım geliyorlar buraya ya. Ay Allah korusun ya.
Niye böyle bir şey yaptı ki bunlar?
Allah geliyor Mert, geliyor. Şimşekleri görüyor musun Antalya üstünde? Fado coştu. Evet, bizim üstümüze gelir. Ya bayağı şuna yanaşmaları lazım ya. Allah'ım tüh ya, niye bunlar böyle?
Nereden denk geldi bunlar?
Bir de 2 tane.
Şu paçayı bağla da. Çapayı! Bizim çapayı çekmesin, bizim çapayı! Demir demir!
Duymuyorlar. Umarım çekmez Allah'ım, ne olur çekmesin ya. Lütfen ya. Allah'ım yapma ya Rabbim ya.
Mert buraya gel, gitme. Gel hemen.
Hani nerede ona yardım eden bu?
Zor çalıştır.
Abi motor çalışmıyor.
Of.
Ha, çarptım altı. Tamam bekle, sakin ol.
Yazık ya.
Tamam sakin ol, bekle geliyorum.
Yazık ya.
Abi karaya oturacağım, bana bir halat ver lütfen. Tamam vereceğim dur.
Abi yardım edin ya. Çok ya.
Eda botu tutsana botu.
Gidemezsin Mert.
Hayır hayır.
Mert şey yok, gidemezsin.
Halat arkana halat.
Ya yetişin ya. Başka kimsenin yok mu ya?
Eda sen şöyle bir şey söyleyeceğim ben.
He? Ne?
Sen diğer çapayı hazırla bizim, ne olur ne olmaz içeride.
Tamam. Mert dikkatli ol. Uf, fırtınanın en kötü tarafını galiba İnşallah atlattık, her taraf su içinde. Hala yağıyor. Of, Allah'ım nasıl bir... Bizimki de çalışmıyormuş. Çok güzel.
Kapattın mı büyüğü motoru?
Hayır, kapatayım mı?
Kapat.
Bismillahirrahmanirrahim. Bizden olur ne olmaz diye çalışır vaziyette bıraktık tabii ki. Hadi bakalım, kapattım. İki çapa attık. Mert kaptan da orada yardım ediyor. Herkes bir şey yapmaya çalışıyor. Şu diğer dingi de sanırsam şu motor yatlardan birinin dingisi yani. Vay be, bu kadar yağmur yememiştim.
Teknenin içi birden savaş alanına döndü gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Yeter ki bir şey olmasın. Bugün ne öğrendik? Doğanın şakası yok vallahi, gerçekten yok ya. Allah korusun. Hala korkuyorum, hala oradalar. Nereye bakacağımı da şaşırdım telefonla çekince. Bir ara bir de yani şey yapıyorlar ya. Hani orada uğraşıyorlar çok önümüzde yani iki tekne birden böyle yelkenli birbirlerine aborda haldeydi. İkisi de birden üstümüze gelmeye başladılar. İkisi de aynı anda çapa topluyor, çapa sermeye çalışıyorlar falan. Bizim çapanın üstünden geçiyorlar Allah'ım. Şimdi arkadaşlar ben tabii Mert yeni geldi, yeni konuşuyoruz. Yani niye ipi oradan güzelim kıçtan kara olmuşsun, niye onu kopardın da iki tane tekne zaten birbirine bordalı.
Ya bak. Şimdi iki tekneyi birbirine bordalamışsın.
Ve fırtınanın en top pik noktasında bunu yaptılar ya.
Tamam mı? Ya bir şey yapmadık, ne demek ya? Çok geçmiş olsun vallahi ya.
Geçmiş olsun. Yağmur durmamaya yemin etmiş. Neyse rüzgar olmasın da o pis fırtına.